Squat. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Ayakta durduğunuz pozisyondan yavaşça dizlerinizi, kalçanızı ve bileklerinizi kırın. Omurganızı sabit tutun. Ayaklarınızı ise omuz genişliğinden biraz fazla açın. Kasın gerilmesi. Dizleriniz kırılmaya başladıkça kalçanızı arkaya doğru itin. Kaslarınızı egzersiz boyunca gergin tutun. Dizlerinizi ayaklarınızla aynı hizaya getirmeye çalışın. Dizlerinizi ya kalçanız zemine paralel olana kadar ya da çömelme pozisyonunun biraz daha aşağısına kadar kırabilirsiniz. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna dönün ve belirli adette hareketi tekrarlayın. Kullanılan kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Dizlerinizi ayak uçlarına kadar ittirmek. P4P Cam. Squat. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri.